Herkese selamlar. Bugün Kazıklı bölgesinde sizlere yola yüz altmış üç metre cephesi olan, etrafı taş duvarlarla örülü çok güzel bir zeytinlik tanıtmaya geldim. Komple Kazıklı koyuna hakim, güzel bir manzarası olan, içerisinde de yaklaşık yüze yakın zeytin ağacı olan, yola cephe, Bodrum'a kırk dakika, Akbük'e beş dakika, Kazıklı köyüne de üç dakika mesafede beş milyon liraya üç dönüm zeytinlik sizlerle olacak. Önce drone görüntülerimizi izleyelim. Daha sonra zeytinliği tanıtmaya geçelim. Evet, zeytinliğimizin görüntülerini izlediniz. Şu an zeytinliğimizin giriş kısmındayız. Aracımızı park ettik. Zeytinliğimize girdik. Yola cephe yüz altmış üç metre cephesi olan, taş duvarlarla çevrili, içerisinde yüz tane zeytin ağacı olan ve arkamda gördüğünüz Kazıklı Koyu deniz manzarasına hakim güzel bir zeytinlikteyiz. Emsalleri burada bölgede dönüm fiyatları iki milyon lira arasında değişiyor. İlan sitelerine girip Muğla, Milas, Kazıklı yazdığınız zaman buradaki emsal zeytinlikleri görebilirsiniz. Ona göre e, fiyat analizlerini yaparsınız. Mantıklı geliyorsa ona göre bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ama bölgede bu şekilde yola cephesi olan, etrafı taş duvarlarla çevrili bir yer bu fiyatta yok. Bulabileceğiniz zeytinlikler arka parsellerde taş, yani asfalt yolu olmayan e, uzak mesafelerde olan yerlere istenilen fiyatlarla aynı e, fiyatımız. üç dönüm bir yere beş milyon liraya sahip olabilirsiniz. Hemen arkamda gördüğünüz, isterseniz gösterelim. Şöyle şu alana bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Tiny house'unuzu koyabilir. İçerisine prefabrik bir yapı koyabilir. Ya da isterseniz e, konteyner, karavan getirip burada Güzel bir yaşam alanı elde edersiniz. Zeytinliğimizin hemen hemen her kısmı arkamda gördüğünüz deniz manzarasına sahip. Videomuzda daha net göreceksiniz. Ee, güzel bir yatırımdan bahsediyorum. Zeytin de verimli, güzel bir bölgedeyiz. Emsalleriyle kıyasladığımız zaman da gerçekten mantıklı bir yatırım diye düşünüyorum. O yüzden gelip buraya çekmek istedik. Bu bölgede daha çok yerler tanıttık. Hepsinin fiyatları da aşağı yukarı aynı rakamlar. Bu şekilde güzel temizlenmiş bir zeytinlik. Gelip içerisinde çok bir masraf yapacağınız bir durum yok. Sadece isterseniz kendiniz buraya yaşam alanınızı oluşturacağınız bir harcama yaparsınız. Bodrum'a yaklaşık kırk dakika mesafedeyiz. Biz Akbük'ten Bodrum'a giderken bu yolu kullanıyoruz. Akbük'e mesafemiz ise yaklaşık sadece beş dakika. Yakın olarak Kazıklı Köyü var. Oraya araçla gene üç dakika mesafedeyiz. Market alışverişlerinizi kolaylıkla sağlayacağınız güzel bir konumdayız. beş milyon liraya güzel bir yatırım yapmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Feel it coming in the air. Hear the screams from everywhere. Only thing that's on my mind is who's gonna run this town tonight.
We are, yeah, I said it, we are. This is Roc Nation, pledge your allegiance.